Yalanla, dolanla işimiz olmaz. Doğruyu sevenler buyursun gelsin. Irkçılık yapanla işimiz olmaz. Eşitlik isteyen buyursun gelsin. Torpil isteyenle işimiz olmaz. Kul hakkı yiyenle işler yürümez. Haramı sevene yolumuz düşmez. Helali sevenler buyursun gelsin. Kardeşlik isteyen eşitlik desin. Adalet isteyen durmasın gelsin. Kararsız olanlar çok beklemesin. Huzur isteyenler buyursun gelsin. Bize yalanlarla kimse gelmesin. Bize oyunlarla kimse gelmesin. Sözde kardeşlikle kimse gelmesin. Samimi olanlar buyursun gelsin. Kaos isteyenler heveslenmesin. Savaş isteyenler çok konuşmasın. Nefretle beslenen bize gelmesin. Sevgiye inanan buyursun gelsin.